Değerli konuklar, iki gün süren yoğun programın ardından kapanış konuşmalarını yapmak üzere şimdi sözü fakültemizin değerli bölüm başkanı hocalarına bırakıyoruz. İlk olarak Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gülhan Samur'u kapanış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Sayın Hocam buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Sesim geliyor herhalde, değil mi? Bir sıkıntı yok. Tamam, peki. Evet, e, Sağlık Bilimleri Fakültesi mezun oluyorum programı altında e, tüm bölümleri birleştirerek e, bizlere bu güzel günü, e, iki günü, dolu dolu iki günü yaşatan e, başta dekanımız olmak üzere dekan ve dekan yardımcılarımız ve tüm bölüm başkanlarımıza, e, bölümlerin başkanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. E, bizim açımızdan bugün çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Öğrencilerimiz için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ve bu tür toplantıların belki daha uzun zamanlarda daha böyle komplike, kompakt olacak şekilde, yararlı olabilecek şekilde yapılabileceğini düşünüyorum. Gerçekten bu süreç içerisinde ben bile öğrencilik yıllarıma döndüm ve gerçekten ben de çok heyecanlandım. Kariyer planlamada acaba tekrar kariyerimi mi planlasam diye düşünmedim değil. Çünkü çok güzel konuşmalar oldu. Birinci günde, ikinci günde de yine aynı şekilde. Bir de birlikte olmak, e, Sağlık Bilimleri Fakültesi çatısı altında diğer bölümlerin hocalarıyla ve öğrencileriyle de bir arada olmak gerçekten çok güzel. Umarım bu toplantıları bundan sonraki süreç içerisinde yüz yüze yapabileceğimiz günleri de göreceğiz. Ee, orada da yine öğrencilerimizle de, genç meslektaşlarımızla da hep birlikte olabiliriz diye düşünüyorum. Ve ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Gerek deste, teknik destek açısından, gerekse bilimsel platformda ve buraya konuşmacı olarak katılan e, tüm hocalarımıza e, değerli zamanlarını ayırdıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Hocalarımıza, meslektaşlarımıza e, ve bu çalışmaların tabii ki devamını diliyoruz. E, Sağlık Bilimleri Fakültesi çatısı altında ilk kez yaptık, değil mi hocam, Sayın e, Dekanım, herhalde bu toplantıyı ilki oldu. Biz daha önceleri yapıyorduk zaten hani beslenme diyetetik bölümü olarak ama e, bu şekilde de olması gerçekten çok yararlı oldu öğrencilerimizin, e, genç meslektaşlarımızın yararlanması açısından. Ben kendi adıma ve bölümdeki tüm öğretim üyeleri, hocalarım adına e, teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese e, tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar sunarım.
Ve yeni mezunlarımıza da yolları açık olsun diyelim. Ee, başarılar diliyorum. Umarım en güzel noktalarda, en güzel başarılı şekilde e, çalışmalarını duyarız ve gururlanırız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Sayın Gülhan Samur'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Hacettepe Üniversitesi Çocuk Gelişim Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özcan Doğan'ı kapanış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz. Sayın Hocam buyurun.
Evet, herkese merhaba. Öncelikle ben de konuşmamı e, fakültemiz dekanlığına, bu etkinlikte emeği geçen bütün e, çalışanlara teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tabii benzer etkinlikleri geçmişte de yapmıştık ama bu online olarak yaptığımız e, kapsamlı bir etkinlik. E, tabii bunun avantajları, dezavantajları var. Tüm dünyadan mezunlarımızla bir araya gelme şansını yaşadık bu etkinlik sayesinde. E, Gülhan Hocam gelirken demişti Avustralya'dayız. Biz Amerika'ya gittik, Almanya'ya gittik, İngiltere'den e, mezunlarımızla görüştük. Tabii bu tür e, kariyer planlamaya yönelik ya da e, yeni mezun olan arkadaşlara yönelik e, programlar hepimizi çok ciddi anlamda heyecanlandırıyor. Çünkü e, farklı bir ufuk açma e, ne denir, etkinliği olarak da e, karşımıza çıkıyor. Bu anlamda dekanın böyle bir şey düşünmüş olması ve bu döneme denk gelmiş olması da tabii online e, yaşamımızı e, sürdürdüğümüz döneme denk gelmiş olması da ayrı bir e, ne denir, fırsat oldu gibi görünüyor. Yoksa Amerika'dan, İngiltere'den, başka yerlerden kimseyi davet etmemiz çok mümkün değildi. Etsek bile böyle kapsamlı bir çalışma olamazdı. E, ben kendi bölümüm adına şunu söylemek istiyorum. Tabii etkinlikle bizim öğrencilerimizin yarın Ankara'ya gelip resim çektirme etkinlikleri vardı. İkisinin çakışması öğrencilerimizin katılımının sınırlı olmasına neden oldu. Bu bizim bölümümüz açısından bir dezavantaj oldu. Çünkü bu verimli toplantının e, nedeni imkanlarından bütün öğrencilerimiz aktif olarak yararlanamadı. Bir kısmı yoldan cep telefonuyla bağlanarak katılmaya çalıştı ama tabii ki o tür katılımlar e, beklediğimiz e, verimliliği sağla, sağlamayabiliyor. Ama e, sonuçta bu etkinliğin sonuçlarının değerlendirilmesi konusunda öğrencilerimizden geri bildirimi alacağız. Onların değerlendirmelerinin de e, kendi adıma benim gözlemlerim kadar verimli sonuçlar olduğunu düşündüreceğini e, umuyorum. E, çok sözü uzatmak istemiyorum. Ben tekrar hem dekanlığın e, çabasına hem kendi bölümümde bu etkinliği planlayan e, Çocuk Gelişimi Bölümü ekibine e, çok teşekkür ediyorum. E, kısa zamanda çok aktif bir planlama yaptık. E, bu hani kendi gücümüzü görmek açısından ben kendi bölümüm için söylüyorum. E, organize olma becerimizi görmek anlamında e, ne denir? E, çok olumlu bir geri bildirim oldu benim için. Tabii dekanlığımızın e, aktif çabası da e, benim açımdan e, değerlendir, değerlendirdiğimde e, çok verimli ya da işte e, çözüm üretici bir çaba olarak görünüyor. E, tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca mezun öğrencilerimize, meslektaşlarımıza da yolları açık olsun demek istiyorum. Umarım hayatları bu kariyer planlama etkinliğinde sunulduğu gibi verimli, başarılı bir şekilde bir meslek hayatına yol açacaktır. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun mezunlarımızın.
Profesör Doktor Sayın Özcan Doğan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Hacettepe Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Esra Özcebe'yi kapanış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz. Sayın Hocam buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Dekanım, dekan yardımcılarım, değerli hocalarım, e, sevgili e, mezunlarımız. E, öncelikle dekanıma, dekanıma, dekan yardımcılarımıza ve tüm hocalarımıza, emeği geçen tüm hocalarımıza çok teşekkürler. E, çok saygılarımı sunuyorum. Çok verimli geçen bu iki gün için daha nicelerine demek istiyorum. Ve çok kısa olarak da sevgili mezunlarımız, sevgili meslektaşlarımız, kariyerinizin hep bu bilim ışığında, etik değerlere bağlı kalarak mutlu, musmutlu geçmesini istiyorum. Diliyorum canı gönülden ve hepinizin yolu açık olsun diyorum. Sevgi ve saygılarım.
Profesör Doktor Sayın Esra Özcebe hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Hacettepe Üniversitesi Ergoterapi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gonca Bumin'i kapanış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz. Sayın Hocam buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Dekanım, dekan yardımcılarımız, bölüm başkanlarımız, sevgili öğrencilerimiz, sevgili mezunlarımız, hepinize tekrar merhaba. Ee, iki gündür devam eden kariyer günlerimizi e, tamamladık.
Eminim ki hepiniz için çok faydalı olmuştur. Aslında tüm bölümlerimizin bir arada bu şekilde kariyer günleri yapmamız, ilk günkü ortak programımız çok dolu dolu geçti. Çok faydalı olduğuna inanıyorum. Ergoterapi öğrencilerimiz için de ikinci gün yaptığımız programda oldukça güzel bir katılım vardı. yetmiş beş seksen kişilere ulaştık. Bu aslında bölümümüz için çok güzel bir sayıydı. Sizlerin kariyer gelişimine yönelik ergoterapinin çok farklı alanlarıyla da özellikle meslektaşlarımızı konuşturmak istedik, sunumlar yaptılar. Bunlar eminim ki size e, akademisyen arkadaşlarımızın da sunumları oldu. E, Yol gösterici olmuştur e, ve kariyer planlarınızı çizmede de sizlere bir yeşil ışık e, yakacaktır diye düşünüyorum. Kariyer günlerinin düzenlenmesinde Sağlık Bilimleri Fakültesi e, dekanımız başta olmak üzere Profesör Doktor Sayın Hülya Gökmen Özel'e, e, dekan yardımcılarımıza, tüm bölüm başkanlarımıza, e, sevgili Cansu'ya, ergoterapi teknik ekipteki arkadaşlarıma, sevgili Tarık Demirok, e, Orkun Tahir Aran, e, Özge Buket Cesim'e, e, Zeynep Çelik'e, e, tüm konuşmacılarımıza, ilk gün ve ikinci günkü tüm konuşmacılarımıza ve emeği geçen herkese ben çok teşekkür etmek istiyorum. Hiçbir aksaklık olmadan kariyer günlerini çok başarılı ve verimli bir şekilde gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Sevgili mezunlarımız, bizler her zaman buradayız. Her zaman herhangi bir sorununuz olduğunda her zaman sizlerin yardımına ve desteğe hazırız. Hepinizi tekrar sevgiyle kucaklıyorum ve yolunuz, şansınız açık olsun diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Profesör Doktor Sayın Gonca Bumin'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Hacettepe Üniversitesi Odyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gonca Sennaroğlu'nu kapanış konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz. Sayın Hocam buyurun.
Ben de emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, keyifli iki gün geçirdik. E, ben de e, elimden geldiğince katılmaya ve dinlemeye çalıştım. Gerçekten insan e, dinlediklerinden birçok şey e, eksik kalan yönlerimi de tamamladım diye düşünüyorum. Keyifliydi benim için de, her şeyi biliyoruz diye düşünmemekte yarar var gerçekten. Ve bu kısa sürede kendi e, odyoloji bilimi adına söylemek istiyorum. Bayağı bir yol almışız esasında. E, mezunlarımı görmek, onların yaptıklarını dinlemek, bu kadar detaylı bir şekilde dinleme fırsatımız olmamıştı. Tabii ki hep iletişimdeyiz ama bu şekilde bir iletişim sağlıyor olmak beni çok mutlu etti. Yeni mezunların hepsini Sağlık Bilimleri Fakültesi çatısının altında bulunan ve diğerlerini de tabii ki tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Onların da kariyerlerini ve geleceklerini en güzel şekilde planlayacaklarına eminim. Bir eksikleri veya bir soracakları olduğu zaman biz hep buradayız, elimizden geleni yaparız. Sevgiyle ve sağlıkla kalsınlar.
Teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Sayın so- Gonca Sennaroğlu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü kapanış konuşmalarını yapmak üzere Hacettepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hülya Gökmen Özel'e bırakıyorum.
Teşekkürler İnci. Değerli hocalarım, değerli bölüm başkanlarım ve sevgili meslektaşlarımız diye hitap edebiliriz artık. Çünkü Cuma günü ve bugün yaklaşık üç yüz kırk dokuz öğrencimizin mezuniyet onaylarını da yaptık. Hepsine hayırlı olsun. Önümüzdeki haftada geri kalan öğrencilerimizin onayını tamamlayacağız diye düşünüyorum. Çok verimli iki gün geçirdik. Teknik bir aksaklık olmadı. Programı tamamladık. Sizler için çok yararlı olduğunu düşünüyoruz. Her yıl program sonrası önümüzdeki yıl neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. Daha güzel olmasına vesile olacak yeni fikirler aklımıza geliyor. Daha iyi de olacağına inanarak bu programı devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki kovid on dokuz gölgesinde gerçekleştirdik. Ancak artık kısıtlılıklar altında toplantı organize etmeyi de öğrendik. Sizlere ulaşmamız için bu bir engel olmadı. Bu nedenle de mutluyuz. Dün açılışta Maviş hocamızın dediği gibi aslında siz iç paydaşlıktan şu an dış paydaşlığa geçiyorsunuz. Bu nedenle önümüzdeki yıl yapacağımız programlarda keşke bir konuda olsaydı dediğiniz ya da şu konuyu da duymak isterdik dediğiniz bir öneriniz varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerden gelen geri bildirimler bizim için önemli ve kıymetli. Ee, Kanalımızın chat bölümüne arkadaşlarımız bir form e, eklediler. O forma çok kısa bir form. Görüş ve önerilerinizi yazarsanız mutlu oluruz. Birkaç tane istatistik paylaşmak istiyorum. Programın kaç kişiye ulaştığının anlaşılabilmesi adına. üç yüz seksen dört katılımcı dünkü programı takip etti ve ortalama izlenme süresi de kırk dakika idi. Bölümlerin programlarının anlık izlenme sayıları da otuz ile seksen altı arasında değişti. E, tabii totalde muhtemelen çok daha fazla sayıda öğrenciye ulaşıldı. E, toplam, toplam olası mezun sayımız dört yüz yirmi. Tam rakamı şu an bilmiyoruz ama bu civarda olduğunu düşünüyoruz. Akademik personel sayımız yüz altmış beş. E, toplam hedef izleyici kitlemiz beş yüz seksen beş idi. E, bu rakamı düşündüğümüzde e, akademik personel sayımızı dahil edersek izlenme oranımız yüzde altmış beş. Sadece öğrencilerimizi dahil edersek yüzde doksanın üzerinde. Ancak e, ikinci günkü toplantılardan elde ettiğimiz verilere göre akademik personelin de katılım oranının yüzde on yirmi arasında olduğunu düşünürsek Öğrencilerimizin yüzde seksen beş seksen sekizine ulaştığımızı düşünüyoruz. Yani dörtte üçünden fazlası bu programı takip etmiş. Bu sayıya belki dördüncü sınıf dışındaki öğrencilerimiz de tabii ki dahil olabilir. Üniversiteye duyurduk, üniversiteden izleyiciler bizle birlikte olmuş olabilir. Ama yine de önümüzdeki sene bu sayıyı arttırmak için bazı stratejiler geliştirme gerekliliği de açık. Birkaç tane ufak öneri ve ondan sonra da ben de çok fazla uzatmadan bitirmek istiyorum. İşler, yapacağınız işler size zor gelmesin. Kolaya kaçmayın, emek harcayın, hedef koyun, hedeflerinizi gerçekleştirmek için gerekenleri yapın. Yolun başında pes etmeyin, umudunuzu yitirmeyin. Kendinizi geliştirmek için mutlaka lisansüstü eğitimine önem verin. Bu size bir akademik bakış açısı kazandıracaktır. Kendinize örnek alabileceğiniz insanlar seçin, onlar gibi olmaya çalışın. Ancak bu kişiler alanında saygın, mesleki etiğe bağlı, bilimsel olarak kendini geliştirmiş kişiler olsun. Medyatik olmak mesleki anlamda yeterli olunduğu anlamına gelmiyor. Mutlaka kendi süzgecinizden geçirin örnek alacağınız kişileri. Sonuç olarak mutlaka e, tüm yaşantınızda dürüst ve çalışkan olmanız size tüm kapıları açacaktır diye düşünüyoruz. E, son olarak e, açılışta bizlerle birlikte olduğu için Sayın Rektörümüze, tüm konuşmacı hocalarımıza kıymetli bilgilerini ve deneyimlerini paylaştıkları için, sevgili Tarık, Cansu ve İnci'ye organizasyonda yer alıp programın sorunsuz bir şekilde ilerlemesini sağladıkları için ve tabii ki bölümlerde şu an isimlerini sayamayacağım, bölümlerdeki programın, programların e, sorunsuz şekilde ilerlemesini sağlayan arkadaşlarımıza ayrıca ve bölüm başkanlarımız nezdinde tüm bölümlerimizi programı sahiplendikleri için ve tabii ki siz yeni mezunlarımıza da programa katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz ve yolunuz açık olsun diyoruz.
Profesör Doktor Sayın Hülya Gökmen Özel'e teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, Hacettepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Mezun Oluyorum iki bin yirmi bir programı sona ermiştir. Programımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve katılımdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günlerde yüz yüze bir arada olmak dileğiyle.